Bir insan günah işlemeye giderken tam kapıda böyle bir anda düşünüyor. Ya yapmayayım, yapmasam. Bu yöneliş bazen böyle bir saniyelik bir düşüncedir yani. Ama Allah o bir saniyelik kararı büyütüp koca bir günah böyle set çektirebiliyor. Hatta bazen insan duaya bile güç bulamaz oluyor. Sadece kalbinden böyle geçirebiliyor. Ya Rabbim sen beni koru diyebiliyor. O kadar. Allah o küçük cümleye büyük rahmet indirebiliyor. Bu yüzden irade küçücüktür ama dediğimiz gibi etkisi çok büyüktür. Peki insan çoğu zaman iradesinin bu kadar küçük olduğunu neden fark etmiyor? Çünkü insan zihninin içinde kudret yanılsaması diye bir şey vardır. Bu psikolojide bilinen bir durumdur yani. İnsan yapabildiği şeyleri kendinden bilir, yapamadığı şeylerde kaderi suçlar. İnsanın fıtratı budur. Halbuki insan hiçbir şey kendinden yapmaz. Hiçbir şey ondan değildir. Sen bir bardak su içiyorsun, elini kaldırıyorsun. Kaldırırken kullandığın o kasları sen yaratmadın. Harekete güç veren enerjiyi sen üretmedin. Suyu yaratan da sen değilsin. Suyun içindeki mineralleri sen koymadın. Onu içtiğin anda seni hayatta tutan sistemi sen kurmadın. Bunların hiçbiri senin değil. Sen sadece içeyim dedin. Gerisini Allah yarattı senin için. Bu hakikati fark eden insan kibre kapılmaz abiler. Bu hakikati fark edenler benlik iddiası etmez. Her şeyi kendinden bilmez. Kaderle kavga etmez. Çünkü anlar ki insan sadece yön veren bir kuldur. Yaratan Allah'tır.